Peki. Mehmet amcanın komik bir hikayesi vardı. Ben şunu çok kısa anlatayım. Hastaneye gidiyor. Uyumuyor tabii. Yanındaki hastalar falan da bundan korkuyorlar. Sabah adam açıyor gözünü. Uyku bu da Mehmet amca devamlı uyanık uyanık. Hemşirenin teki en sonunda bir şeyler okuyayım da uyusun derken iki hemşire uyumuş. En sonunda iki hemşireyi de uyutmuş yani.
Onu nakledeyim. Zaten oraya geleceğiz yavaş yavaş. <laughs> Zaman müsaitse geleceğiz oraya.
Çok az, çok az zamanımız kaldı. Evet.
O zaman onlar gitsin bir tarafa o zaman.
Evet. Başka bir şey anlatalım.
Şimdi
Mehmet amca. Söyle söyle, evet.
17 yaşında bir kız bana Aret Baba der, Allah rahmet eylesin. Gözümün önünde Ocak ayının 20'sindeydi, kanala düştü. Yanımdan geçti, Aret amca, Aret Baba nasılsın dedi. İyiyim kızım dedim. Gitti kanalda bir pala yıkayacakmıştı. Şöyle şalvarı topladı. Çöktü oraya böyle meyil kanalı kıyısı. Meğerse toprak yaş kayıvermiş böyle. Gitti de oradan bir kolunu kaldırdı böyle. Gidiyor suda. Koştum. Koşarken bir yandan da soyunayım diyorum. Soyunurken bu pantolu koparmışım paçasını. Çıkmış gitmiş ama nereye gitti? Atladım, bulamadım. 11'den gece saat 9'a kadar kanaldan çıkmadım. O şeye getireceğiz meseleyi. Unutturma, ara sıra fişi kakalarsın.
Evet.
Çıkaramadık. Ertesi günü Mutal'dan jandarma haber verdi, gitti. Şimdi ben orada kilitlendim böyle kalmışım. Ocak ayının içinde ya kar var ya da. 13 gün evde böyle yattım. Hani hastaneye gidemedim. Ambulans da girmiyor o zaman o mahallelere. Esentepe Mahallesi tarlalık içinde girmiyor.
Evet.
13 gün sonra bir fırsat buldular. Hastaneye götürdüler beni. Acile Necdet Eşkinat. Profesör, dahiliyeci. Yattık oraya. Bir kart hemşire şuradan bir iki kere vurdu bana. Ben gittim.
İğne vurdu, sen bayıldın.
Herhalde bayılmışım.
Evet.
Veyahut da iddiaya göre uyudum. Her neyse. Biraz sonra bir baktım. Biraz sonrası da benim için biraz sonra. Ne kadar olduğunu bilmiyorum. Burnum acıdı. Bir kalktım ben yüzü koyun yatayım. Bir yine kalkıyorlar bana. Bir yine kalkıyorlar. Bana öyle geliyor. Yüzü koyun yatayım ama bana öyle geliyor. O iğnenin tesiri. Kafam böyle bükülmüş. Akrep gibi kuyruğum, ayaklım dikilmiş böyle öyle geliyor bana bedenim. Halbuki yatayım divanın üstünde. Doktor saate baktı, tamam dedi. Buna hademelere dedi, bunun bu gece çamaşırını yatağını birkaç defa değiştirin. Terler bu dedi. Gerçekten öyle oldu. De öyle ben uzun boylu yatarken kısmen ayağımı düzelttim, düşürdüm falan filan ama 5 ay 20 gün yattım orada. Bir ara bir baktım, Adam beni şikayet ediyor sabahleyin. Doktorlar sabahleyin gelir ölene kadar derece alır, merece alır.
Niye şikayet ediyor seni?
He. Doktor bey bu adamı al dedi. Mır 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 bir şey söyledi, anlayamadım. Ertesi sabah gene öbür adam da ona katıldı. Doktor bey bu adamı al buradan. Bu adam ne var dedi doktor. Bu bize muska yapıyor dedi. Ben uyumuyorum, onlar uyuyormuş da ben muskayla uyutuyormuşum veyahut da uyandırıyormuşum onları. Hemen geldiler yatağımın altını aradılar. Tercüman gazetesinden Akbaba Mecmuası okuyorum o zaman da. <laughs> Dedim doktor bey eğer bu gazeteyle bu mecmuayla muska oluyorsa bu matbaayı kapatın dedim ya. Bu gazeteyi kapatın, bu <laughs> dergiyi kapatın dedim ya. Bu hepsi muskacı ya falan <laughs> aradılar, olmadı tabii. Bu sefer Durmuş Tekin. O zaman asabiye mütehassıs oranın.
Durmuş abim.
He, işte Durmuş Tekin o zaman.
Arada birisini tanıyayım bari de ona bir konuya katılayım diye.
He. Yo yo, öbürlerini de tanısın.
Evet.
Halil Kozlubel. Devlet Hastanesi'nin.
Sen bir de hazır cevapsın da yani böyle bir durum da var yani. Sinem, bizim vokalistimiz Sinem yayından önce dedi ki Mehmet amca, Mehmet amca nasıl uyuyamıyorsun sen, neden uyuyamıyorsun dedi. Mehmet amca dedi ki beceremiyorum kızım dedi. <laughs> Evet Mehmet amca. Toparlayalım yavaş yavaş.
Devlet Hastanesi'nde Halil Kozlubel. Hava Hastanesi'nde İzzet Fethi Okyan binbaşı, son zamanda Halk Parti'den milletvekili oldu. Emekli olduktan sonra. Bu üç tane asabiyeci kendi aralarında müzakere, nasıl uyuturuz bu adamı gibilerde tıbbi yönden. Onun için tıpta yani doktorlara, imamlara, avukatlara inanmam. Katiyen inanmam.
Evet.
Evet. O gün bir karar alıyorlar. Hemşireyi çağırdılar. Tıbbın yazıları, beyaz kağıda mavi yazıyla küçük küçük yazılar böyle ben okuyacağım sesli. İşte neyse artık o şeyini okuyacağım. Diğer 7 tane hasta arkadaşım, ara sıra seyirciler de var. Onlar da seyredecek. İsterse ben gözüm yumulsun, isterse yumulsun. Ses kesildi mi uyudu. Tamam, onlar da şahit. Diyecek, hemşire uyuyor. Nezire hemşire, Çatalcalı.
Nezire hemşire.
Nezire.
Bizim Çatalcalı Nezire.
O şeyden de, şeyden belki internetten medden çıkar da bu adam yalan söylüyor demesinler yani.
<laughs> Her şeyde. Abi hep uyumayınca her şeyi de biliyoruz tabii yani. Böyle bir durumumuz var maşallah. Evet.
Şeyde, 1,5 sayfa okumuşum. Baktım şöyle, Gidiyor hemşire uyuyor. Hemşire hanım, Nezire hanım dedi, uyusun. De uyumuyorsun, okuyorsun, oku tamam dedi. Biraz uyuduk. O yarım sayfayı da tamamladım, hemşire gene gitti. Uyuyorsun hemşire hanım dedim. Aman dedi uyumuyorsun zaten yemek saati geldi dedi, bırak dedi, kalktı gitti.
Evet peki.
O söz
Mehmet amcacığım bizim zamanımız daralıyor. Arkada da büyük bir sanatçımız bizi bekliyor.
üç kelime, beş kelime.
Üç kelime peki. Evet. Konu konuyu açıyor da evet.
Bunlar bu kitap okumayı uygun görmüyorlar. Kafadan film çekip beni asabiye servisine yatırdılar. Asabiye servisinde güya beni o uyuşturucu, kafadan film çektiler, uyuşturucu iğneyle haplan tedavi edecekler. Kitapsızların Necati, Hasan Ağa bilmem ne asabiye servisinde çağırt benim çarşafı alıyor. Onun çarşafını alıyor, çarşafları divanlardan bağlıyorlar, camdan salıyorlar. Bahçıvan biraz şeylerini bağlıyor, çekiyorlar.
Olaylara bak arkadaş. Baya kitapsızların Necati, Ahmet emmi, bahçıvan bir şişesi çekiyor.
Tamam.
Uyumayınca neler görüyorsun ya?
Dar çekiyor benim divanı kapıya dayıyor. Öbür hastayı da götürüp benim divanın üstüne koyuyor hastasından beraber.
Evet.
<laughs> Gelsin bakalım doktor diyor. Açıyor bir adam çekiyor. Lan oğlum dedim, lan öldüreceğim beni lan bu adamın üstüme koydun dedim divanı. Kımıldama lan diyor. Bana. Biz de kımıldamıyoruz. Ertesi gün doktorlar geldi. Nasıl oldu?
Nilüfer'e söyleyin gitsin arkadaşlar. Vallahi Nilüfer'e söyleyin artık gidebilir. Evet. Mehmet amcacığım doldu zamanımız.
Nasıl oldu? Bir kelime.
Sana doldu zaman doldu.
Nasıl oldu? Nasıl oldun evladım falan dediler. Üçü de geldiler.
Evet.
Dedim doktor bey, ben dahiliyede tedavi olayım, beni uyutmaya buraya getirdin. Şu mozaiklerin haline bak dedim. Şu divanlar dar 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 nadas gibi oldu. Morgdan dedim ölüyü götür. Burada vallahi dirilir billahi dirilir dedim ya.
Dedin ve alkışlar o zaman Mehmet amca için. Oo, teşekkür ederim. Gel Mehmet amca. Teşekkür ediyorum Mehmet amcaya.
Uykusuz her gece.
Gel. Mehmet amca.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.